Söz konusu. Aykut Erdoğdu, C H P Genel Başkan Yardımcısı, telefon attığımızda. Hoş geldiniz Aykut Bey.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Yavuz Bey.
Teşekkür ederiz. Bu önemli bir gelişme. O dönemde de sizinle konuşmuştuk diye hatırlıyorum bu meseleleri. Para gönderildi mi yoksa para geldi mi gibi bir ikilem vardı bu konuyla ilgili. Savcılık bunu konuyu netleştirmiş. Bir para geldiğini söylüyor. Kemal Kılıçdaroğlu para gönderildiğini söylemişti. Orada bir farklılık var ama dekontlarda sahte değil dedi. Ee, pek fazla da üzerinde konuşulmuyor bu meselenin. Ne dersiniz?
Yani şöyle bir şey konuşulması gerektiği kadar aslında konuşulmuyor. Birçok meselede olduğu gibi. Çünkü bu millet emanet etmiş yetkisini hükümete, kendi adına kararlar vermesini istemiş ve ortada çok şüpheli bir işlem var. Keşke bu meseleleri daha fazla da konuşabilsek ve bundan daha önemlisi gereğini yerine getirebilsek de şu ülkedeki şu yolsuzluk şüphelerini, bu rüşvet iddialarını bir daha ortaya çıkmayacak şekilde giderebilsek.
Tabii bu bir rüşvet olmayabilir değil mi? Yani e, üzerinden hemen rüşvet dememiz, çünkü Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması vardı. Bir şirket satıldı oradan para geldi diye. Siz Cumhuriyet Halk Partisi olarak şu anda ne bekliyorsunuz bu karar sonrasında iktidardan?
Şimdi şöyle bir şey. Birincisi ben iddialar dedim ve genel bir iddiadan konuştum.
Tamam.
Ancak ortada çok ciddi, kuvvetli bir şüphe var.
Evet.
Şimdi yaklaşık on beş milyon dolar biraz üzerinde bir para transferi söz konusu.
Hı hı.
Bir iş adamı var ortada, Sıtkı Ayan diye.
Evet.
Ve bu Sıtkı Ayan'dan Cumhurbaşkanı'nın yakınlarına on beş milyon dolar ödeme yapılmış.
Onları da söyleyelim mi?
Şimdi bu,
Ziya İlgen, e, Mustafa Erdoğan ve Osman Ketenci herhalde değil mi?
evet, Dünür'ü,
Osman Ketenci, Mustafa Gündoğan. Görevi Ahmet Burak Erdoğan bir de.
evet, Hı, evet.
Evet.
Yani işte Ziya İlgen enişte, Mustafa Erdoğan kardeş, işte Ahmet Burak Erdoğan oğlu, Mustafa Gündoğan yani özel işlerini yürüten, bir dönem özel kalem müdürü olduğu söylendi ama bu pozisyonda olmadığı sonra açıklandı ama bütün özel işleri yöneten biri. E, paranın geldiği yer Sıtkı Ayan.
Evet.
Şimdi ortada bir şirket var, Bellway şirketi.
Hı hı.
Şimdi bu Bellway şirketinin yaptığı işlemler var. Man Adası'nda kurulmuş bir şirket ve bu şirketin yaptığı kuvvetli şüphe doğuran e, işlemler var. E, Sıtkı Ayan ortada, biliyorsunuz Sıtkı Ayan daha önce on yedi yirmi beş Aralık soruşturmalarında gündeme gelmişti. Ve e, Recep Tayyip Erdoğan'la oğlu Bilal Erdoğan arasında şöyle bir konuşma geçmişti. İşte on milyon dolar getirdi demişti babasına Bilal Erdoğan. Babası da hepsi söz verdiğini getirecekler. Niye eksik getirmiş? Kabul etme, ne de olsa kucağımıza oturdular demişti hatırlıyorsanız.
Şimdi bu Sıtkı Ayan'ın hesabından on beş milyon dolar daha banka kanalıyla paranın gittiği tespit edilmiş durumda. Şimdi biz bunu ilk açıkladığımızda işte bir sürü iftiralar, hakaretler, doğru değil, sahte, yalan dediler.
Hı hı.
Şimdi bu belgelerin doğru olduğu ortaya çıktı.
Evet.
Ya zaten başkası olamazdı çünkü evraklar da orijinal evraklardı, banka dekontları. Ve burada savcılık bir soruşturma yürütmüş. Savcılık iki açıdan soruşturma yürütmüş. Bir, T C K iki yüz seksen iki dediğimiz yani kara paranın aklanması.
Hı hı.
İkincisi de vergi usul kanununa göre vergi ziyanı var mı? Şimdi savcılık burada bu özellikle kara paranın aklanması için birkaç şeyin birden olması gerekiyor ve savcılığın görevi bu suçların olup olmadığını araştırmak. Çünkü ortada kuvvetli bir şüphe söz konusu. Yani bir suç var mı? Bu suçtan elde edilmiş gelir var mı? Ben yıllarca hazine müsteşarlığında kara paranın aklanması soruşturması yaptım.
Evet.
Bu tip bir konu önümüze geldiğinde, şüpheli işlem bildirimi olarak bu, bu tip konular önümüze geldiğinde biz bunun öncül suçunu, yani bir suç var mı? Bu suçtan para kazanılmış, kazanılmış mı diye inceleme yapardık. O zaman ne yapmamız lazım? Sıtkı Ayan'ı çağırması lazım savcılığın. Ya sen bu şahslara on beş milyon para gönderdin. Niye gönderdin bu parayı? Sıtkı Ayan da büyük ihtimalle diyecek ki ben bir şirket sattım.
Evet.
Peki bu şirketin mal varlığı nedir diye sorarsınız. Bu şirketin mal varlığında bir gemi söz konusu. Agdaş denen bir gemi var. O zaman savcılığın derinleştirmesi lazım. Bu Agdaş gemisi nereden alınmış? Şimdi ortada bir Azeri iş adamının ismi var. Mübariz Mansimov. Şimdi Mübariz Mansimov'un şey yaptığı, bir tür hibe ettiği ama satış görünen bir şey var.
Evet.
E, gemi satışı var ama para ödenmemiş. Bir kısmını Sıtkı Ayan'ın, bir kısmını Mübariz Mansimov'un ödediğine yönelik kuvvetli şüphe var. Bütün bakın bunları başından sonuna kadar söylediğim şeyleri kuvvetli bir şüphe olarak değerlendirin.
Evet, bir iddia olarak söylüyorsunuz.
Evet, elimizde belgeler de var ama bu kuvvetli şüpheyi bir adli gerçekliğe dönüştürme işi savcılığa aitti. Şimdi normalde Sıtkı Ayan ve Mübariz Mansimov'a şu sorulmalı. Siz bu gemiyi niye verdiniz? Çünkü o geminin bir de Malta boyutu var. Malta'da da bir şirket var.
Evet.
Şimdi o Malta'ya gidiyor, sonra geminin kiralanma işlemleri var. O geminin tekrar geri satın alınması işlemi var. Bütün bunları savcılık ve MASAK'ın soruşturması gerekiyor. Görevleri bu. İşleri bu. Bu yüzden maaş alıyorlar. Eğer bunu yapmadan savcılık diyor ki ortada kuvvetli şey, yeterli şey olmadığı için, delil olmadığı için e, kovuşturma açılmamasına böyle diyemez. Delili araştırmak zorunda savcılık.
Yani en azından bu basit soruları sormak zorundaydı. E şimdi biz bakıyoruz.
Tam şöyle, hı hı, tam şöyle söylüyor herhalde. Şüphelilerin Bellway şirketi tarafından hesaplarına gönderilen paraları herhangi bir suç işleyerek elde ettikleri yönünde somut herhangi bir delil elde edilememiş olması nedeniyle üzerlerine atılı bulunan suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya yurt dışına kaçırma suçundan dolayı Cumhuriyet Başsavcılığımızca kamu adına kovuşturma yapılmasına yer olmadığına karar verilmiştir diyor.
Bakın şimdi yeterli delil yok diyor. Daha ne delil olsun? Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Bilal Erdoğan arasında bir konuşma var. Bir rüşvet şeyi, şüphesi doğuran bir işlem konuşuluyor. Diyor ki on milyon dolar getirdi. O da diyor ki o kadar demek on milyon dolardan daha fazlasını söz vermiş. Niye daha azını getir? Herkes getiriyor da o niye getirmedi? Ne de olsa kucağımıza oturdu diyor. İkincisi Sıtkaya'nın petrol boru hatları ile ilgili İran'daki son petrol şirketi üzerinden ciddi işlemleri var, ciddi teşvikler almış. Şimdi bu yeterli şüphe değil mi? İkincisi ortada bir Agdaş gemisi var. Bellway şirketiyle alakalı Man Adası'nda, yani internet sitesinde, bu Man Devleti'nin internet sitesinde Mübariz Mansimov'la Ziya İlgen'in beraber imzaladığı bir gemi satış sözleşmesi var. E parayı Mübariz Mansimov hem gemiyi veriyor hem geminin parasını Ukrayna'dan çektiği bir şey aracılığıyla ödüyor, banka aracılığıyla. E kim kime on sekiz yirmi beş milyon dolar pardon yirmi beş milyon dolarlık bir gemi hediye eder?
Siz, siz, siz diyorsunuz, siz diyorsunuz ki yeter, yeteri derecede bir araştırma yapılmadan verilmiş bir karar.
E niye edilir?
Aslında bu kovuşturma...
E ben de onu söylüyorum.
Hı hı.
Şimdi bakın, ben bu ülkenin milletvekiliyim. Biz bu ülkenin ana muhalefet partisiyiz.
Evet.
yirmi beş milyon dolarlık bir gemi hediye edilmişse, böyle bir şüphe varsa minimum yüz yirmi beş milyon dolarlık bir kamu çıkarı devredilmiş olabilir. Bu, bu yetimin hakkıdır. Yazıktır. Bizim anayasal görevimiz, biz bunun üzerine gitmek zorundayız, gidiyoruz.
Gidecek misiniz daha? Ne yapacaksınız?
Cumhuriyet Savcısında anayasal görevi bu şüpheyi araştırmak zorunda.
Hı hı.
Şimdi herhangi bir soruşturmada Cumhuriyet Savcıları şey diyor mu? Elimizde hiçbir şey yok, kapatalım gitsin dosyayı diyor mu? Hayır. Kendisi delil arıyor, gerektiği yerde arama yapıyor, gerektiği yerde tutuklama yapıyor, yazışıyor kurumlardan belge istiyor, ifade alıyor. E hiçbirini yapmamış burada.
Peki ne yapılabilir? Bundan sonra bir şey yapacak mısınız yani Cumhuriyet Halk Partisi olarak?
Vallahi şöyle bir şey bakın, bizim üzerimizde tüyü bitmemiş yetimin hakkı var. Ben maaşımı oradan alıyorum. Hiç kimseye de kesin hüküm koymuyorum. Ama ben bu işin peşini bırakmamak zorundayım. C H P Genel Başkanı bu işin üstüne gitmek zorunda. Cumhuriyet Halk Partisi gitmek, yükümlülüğümüz bu. Onun için biz suç duyurusunda bulunacağız tekrar. Bunların araştırılmasını istiyoruz. Şimdi ikinci boyutuyla da vergi meselesi.
Evet.
E vergide zaman aşımına uğranmış. E senin baktığın maddede zaman aşımına uğranmış. Vergi kaçakçılığı olmadığını nereden biliyorsun? Vergi ziya diyor. Ya kaçakçılıksa ya sahte belge varsa araştırmış mı savcılık? Hayır, araştırmamış. İki suçtan da kovuşturmaya yer yoktur. E böyle denirse o zaman herkes yolsuzluk yapsın. Herkes de kovuşturmaya yer yoktur şeyi alsın. Karar alsın, öyle bir şey olabilir mi?
Tekrar siz suç duyurusunda bulunacaksınız anladığım kadarıyla.
E bunlar şimdi böyle üst üste kapatıyorlar, kapatıyorlar. Ondan sonra gidiyor Amerika'da yolsuzluklar patlıyor. Bizim yüzümüz kızarıyor. Ülkemizin düştüğü duruma üzülüyoruz. Ya Türkiye Cumhuriyeti'nin savcısı, Cumhuriyet'in savcısı. Mahkeme Türk milletinin mahkemesi. Millet adına karar veriyor. E şimdi onlar araştırmak zorundalar. Anlıyorum, baskı olabilir. E olsun, olmak, o, o birkaç dürüst adam. Baskıya rağmen bu işleri yapsa kimse cesaret edemez ama herkes korkup köşesine sinerse, herkes çekinirse, herkes kendisine iftira atılır bilmem ne diye ki görevini yapmazsa ülke yıkılır, devletimiz yıkılır. Bakın şimdi Afrin'de şehitlerimiz geliyor. Bu insanlar vatan için, devlet için, millet için gitmiş canını veriyor. Bunun, bunun çocuğu tüyü bitmemiş yetim dediğimiz bu. E bunun hakkını sormasın mı bu savcı? Şimdi lafa gelince herkes duygusal konuşuyor. İşte o tüyü bitmemiş yetimin hakkını bu Cumhuriyet savcıları, bu MASAK müfettişleri sormak zorunda, biz sormak zorundayız. Vatan sevgisi budur. Gerektiğinde bedel ödeyeceğiz. Orada o çocuklar canını veriyorsa biz de bir sürü iftiraya, hakarete, saldırıyı göz önüne alacağız. Bu tüyü bitmemiş yetimin hakkı yenilmiş mi yenilmemiş mi bakmak zorundayız. Ama hiçbir şey yapılmıyor. Alan alıyor, satan satıyor. Gemiler yirmi beş milyon dolarlık gemi. Ya kim kime verir yirmi beş milyon dolarlık gemiyi Yavuz Bey karşılıksız? E nereden kazanmışlar yani emekli öğretmen işte şeyi, dünürü.
Siz e,
Ya emekli öğretmenin maaşı belli. E, Tayyip Bey yüzüğümden başka hiçbir şeyim yok diyordu. E nereden gelmiş sadece bir gemideki yirmi beş milyon dolar, onlarca gemi? E bir tek bunlar mı ticareti biliyor? Üstelik bu ticaret yaptıkları adamlara çok önemli teşvik belgeleri verildi. E bu mübariz Mansibov meselesinde e biraz da karışık ilişkiler var. Hani ben dış politika anlamında zor duruma sokmamak için konuşmuyorum Türkiye'ye her şeyi. Ama cidden uluslararası şeyde skandal da var ortada. En azından kuvvetli bir şüphe var bu konuda.
peki. E, siz herhalde bir yeni suç duyurusuyla bu meselelerin de açıklanması, açıklığa kavuşması için e, girişimde bulunacaksınız.
Tabii yani şöyle bir şey, bakın bunları açığa çıkarmak için, bunları açığa çıkarmak için bütün gücümüzle çalışacağız. Ha burada diyorum ya, bizim anayasal görevimiz muhalefet, yani muhalefetin denetim görevi ve yetkisi var. Ama asıl görev Cumhuriyet Savcılığında. Ve Cumhuriyet Savcıları bakın buralarda çekindiği, korktuğu, görevini yapmadığı için veya yaptırılmadığı için Türkiye hızla bir ekonomik felakete, toplumsal çürümeye, yani Türkiye'nin eğitim sisteminden devlet sistemine, bütçe yapısından tarım sistemine kadar ciddi bir çöküş içerisindeyiz. Bunu daha fazla götüremeyiz ve şunu samimiyetle ve bütün kalbimle söylüyorum. Eğer bugün Afrin'de bizim kardeşlerimiz canlarını ortaya koymuş bu vatan için çarpışıyorsa hepimizin onlar kadar cesur olması lazım. Onların bize bıraktığı yetimlerin hakkı yenilmişse de hiç kimseden korkmadan Canımızı da feda ederek gerekirse. Çünkü öyle bir kampanya yapılıyor ki şu an ne desek bir saldırı altındayız ama bunlar bizi yıldırmayacak. Biz mücadele etmek zorundayız. Derdimizi anlatmak, bir tane televizyon kanalı bizi çağırıp da ya demiyor ki bu Man Adası belgesi nedir? Sabahtan akşama kadar Cumhuriyet Halk Partisi'ne küfür ediliyor. Ya Allah rızası için ya. Siz de bu ülkenin insanısınız. Biriniz de çağırın ekranlarınıza. Ya nedir bu Man Adası belgeleri? Bir anlatalım biz de size. Yazıktır, günahtır. Yani bu hepimizin şeyi. Vatan millet sevgisi sadece bağırarak, çağırarak ve nümayişlerle olmaz. Vatan millet sevgisi bu tip işlerde ortaya çıkar. Umuyorum ki inşallah bir vatansever, bir cumhuriyet savcısı çıkar. Ve inşallah bu vatansever cumhuriyet savcısı eliyle de bir temizlik başlamış olur. Hani bir şiir var ya, dayamışsa düşman bağrına hançerini, yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini diye. Yani gerçekten biz de şu an bir cumhuriyet savcısı arıyoruz. Dürüst, temiz, namuslu, cesaretli.
Peki.
Gidin kardeşim şu işin üstüne. Bu yolun feridi sonu felakettir. Gidin, belki bedeli ödenecek olabilir, canınızı verecek olabilirsiniz. Ama sırtında teçhizatıyla Afrin'de gezen çocuktan daha fazla risk almayacaksınız.
Peki. Aykut Erdoğdu, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Man Adası belgeleri herhalde o tartışmanın burada bitmediğini anlıyoruz. Sözlerinizden çok sağ olun, eksik olmayın.
Saygılar, iyi akşamlar dinleyicilerimiz.
İyi günler. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Aykut Erdoğdu ile